Bir mevzu çıksın inceden yani. Bunu şunu yaşayalım.
Evet. Oo İsmail amca.
Evet, bravo. Evet. Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en yavaş büyüyen ama en doğal kanalından herkese selamun aleyküm tekrardan. Bacanak ne diyorsunuz la? Kardeşim gücü konusunda asla yalan söylemem, makine gibi. Arkadaşlar tam spora başlayacaktım. Ramazan ayında dediler ki spor salonları kapalıyor. Biz de düşündük ettik bacanak aylık 150-200 lira spora gidip gelme, araba yakıt makıt aile 250-300'ü buluyor. Ben dedim bacanak eve spor salonu kurayım. Başlıyoruz. Arkadaşlar üzerini kapattık gördünüz. Şimdi yaz için güneşi kesmek için bu tarafa tül çekiyoruz. Bu demirleri falan sonraki etaplarda şu an sokağa çıkmaya yasağı olduğu için boyayamıyoruz. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Yine her zaman her sene olduğu gibi bir inceden gaza geldim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şuraları bir süpüreyim önce.
Değil ya, durduk yerden bir şey çıkar ya amına koyayım. Sanki 2 gün spor yapacak. Ondan sonra bırakacak. Bir sürü masraf edeceğiz, kalacak öyle.
Baksana ama. Onu satayım ya.
Ne o?
Şimdiden.
Onu kaç gün yaptın? Kaç gün spor yaptın?
Şuna bak. Diyor. Dumbbell'ları almam bile yetti şu an. Hazır olun, bekleyin bekleyin.
Geliyor.
Evet şimdi ilk müşterimiz zemini yaptık. İlk müşterimiz ip atlıyor. Tuvalet terlikleriyle hoş bir görüntü, ambiyans yarattık. Yani hayal ettiğim aslında olan gibi oldu. Böyle bir şey hayal etmiyordum ama şu manzaranın güzelliği yeter. Gün batımını al kardeşim. Zeminimizi ilk bunu koyduk. Şuraya demir yaptırdık. Çok işlem olduğu için demirleri yaptırdık, bunları bunları yaptırdık deyip tek tek anlatmak istemedim. Bittikten sonra çekmek istedim. Umarım izlerken keyif alıyorsunuz. Bacanak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Yapman gözünü seveyim. Geliyor. Kum torbamız geliyor.
Şunu aç.
Bu sağlam birader. Sağlam lan.
Deneyelim. Pardon kanka, karıştırdım.
İyi iyi. Güzel.
Böyle.
Bu tarafa mı?
Evet şöyle.
Önü bu tarafa gelsin.
Spor yaptık zaten. Biz var ya bir ay spor yapacağız, bırakacağız.
Hayır ya.
Yap bana motivasyon. <laughs> Arkadaşlar gerçekten heves ediyorum. Yani düzenli spora giden bir adamdım ta ki önce ve spor salonu buraya çok uzak. Gördüğünüz gibi ya da bildiğiniz gibi dağın başında oturuyoruz bacanak. Ama güzel, kendimce tatlı bir ortam oldu. Yani burnu, bu demirleri, bu ortamı böyle hayal etmemiştim. Çok farklı bir şey yapacaktık. Ama mimarlık ruhumuzda yok. Yine ferah bir ortam oldu. Şimdi dumbbellları mumbbellları düzelteceğiz. Şuraya bir koşu bandı. Sizce burada ne eksik? Aa, şunu al kardeşim, bunu al PT. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsuncular. Aranızda varsa bunu şuraya koyabilirsin. Şunu alabilirsin. Sana şu faydalı olabilir diye aşağıda yazabilirsin. Time geldi. Bir vücut yapacağım, bir gör.
Uf, anan geliyor.
Annem mi geliyor?
Merak etmiş buraya bakacağım diye.
Annem geliyormuş, merak etmiş. Evet. İlk müşterimiz geldi, aylık 75 liraya. Tamam tamam lan, kırılacak lan. Aa! Aa! <laughs> Okey, yapabilirsin hadi.
Kırılacaksa bir kırılsın.
Vur. Bas.
Ne var lan?
Bas.
Bas, dur.
Vur.
Basacağım. <laughs> Ya ama.
Ki bu esin, siz de yumruklayın.
Ya. Çıktı geldi. Sen niye çıktı
Kafayı
Hani bu?
geldin?
yiyin gari.
Bak.
Bak babama bak.
Vallahi kafayı yeri.
Bak.
Sırtından geri azanlarda.
Aa! Aa!
Ben de boş işi bırakın lan.
Nasıl olmuş? Salon gel bir.
Ben şey dur.
Salonumuza aileler de geliyor arkadaşlar. Ferah, açık hava, açık hava. Türkiye'nin ilk açık hava salonu değil mi? Yalan olsun. Nasıl olmuş?
Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Çok iyi.
Bak.
Şey arayayım ben lan.
Çok değişmişsin oğlum maşallah lan.
Bir günde değil mi?
Omuzların bile de.
Ben şey arayayım.
Kapıya da
Plastik doğramayı. Kapıcı.
Niye?
Marangoz arayacağım ben. Kapılar biraz genişleteceğim. Bu sığmaz spordan sonra.
baksan de maşallah. Allah nazardan sakla.
<laughs> Kapılar açtırmam lazım.
Evin kapılarını mı?
Tabii canım yenilemem lazım. Değişiklik yapmam lazım.
Hani?
Allah abi oğlum Allah ne lan bu?
Gerilir kalırsın da.
Nasıl? Bak.
Korkuluk gibi maşallah.
Bu! Bu! Bu!
Var yumruğu bir geçecek.
Çığır bana ne alem var ya?
Çıkar, çıkar geçeceğim ben.
Bu! Ah!
Çığıracak ne var?
Çıkar şunu.
Dengesiz mi ya?
Bak. Bu!
Öyle diyor ki cırcırını çıkar.
Ne al gibi ben ne bileyim giydiğin gibi çıkarsana ya.
Ne çıkaracağım, elimi tutan biliyor.
Hadi gel sen de. Sen de gel.
Nereye?
Salona, spora, yumruk.
Yok oğlum ha ben.
Tak, tak.
Yok ben spor gerek yok bana sağ olun.
Nasıl olmuş ama?
Evde yapayım ben yeteri kadar.
Hani bak o kadar şehir merkeze gidip geliyordum, para harcıyordum. Eve kurduk, güzel olmadı mı?
E burada da gene benim başımı ağrıtacak. Oo deyip yiyoruz ben orada sesini şeyini duydum.
Doğru.
Ama gelen öğrencilerden para alacağım aylık 75 lira.
Hangisi verecek? Sallanıp yürüyor. Bunların ne parası verecek?
Terapiye geldiler sanırsın.
Onun oturuşunun hayrı yok.
<laughs> Bence güzel oldu. Daha da malzeme alacağım annem para verdikçe.
Ben bir şey yeter malzeme. Salon mu kuracağım?
Salon işte kurduk.
Yeter. Olana şükür et burada sallan, oyalan.
<laughs> Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun. Daha bitmedi, devam ediyoruz.
Hadi.
Ne geliyorum?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, dost kalın. Beni takip edin ha. Ben İsmail Yıldırım. <laughs>
Ya Instagram reklamı veriyor.
Lütfen beni takip edin. <laughs> Tamam lan. Yetmem lan, takip etme tamam. <laughs> Yetmezdir lan tamam.
Gel güreş gel.
Dur oğlum. Kündeleyen bir de seni kündeyebiliyor musun? Kündelerim abi.
Bacağım tamam, özür dilerim. Arkadaşlar birinci günümüz böyle. Bakalım akşam ilk sporumuzu yapmaya çalışacağız. Hayırlısı olsun. Yaklaşık bir 40 dakikadır yapıyoruz sporu. İlk gün. Hemen hazır olmadan nefesimizi bir alalım dedik. Fazla söze gerek yok. Ben de bir günde <laughs> işte. İlk gün böyle bakalım. Hayırım gel hemen bir gir. Böyle değil mi hocam? Kardeş payı.
<laughs> Bu şekilde mi hocam? Hocam yanlış bir şey varsa söyleyin.
Böyle değil mi hocam?
Yok yok, tamamıyla doğru.
Böyle.
Şöyle.
I like him too. He my man, he my boo, he my boo, he my type. He's so cute. I want him and I want him too.
Hoca bitir hoca. Arkadaşlar ikinci günümüzde ben PT oldum bir anda, bir günlük tecrübeden ötürü. Şimdi ilk öğrencilerim geliyor. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geç abi. Sen de başlıyorsun değil mi?
Ya ben müşteri getirdim sana.
Müşteri. Evet.
Bunlar göbeği erir mi?
Müşteri.
Mahallemizin ilk öğrencileri, spor salonumuzun ilk öğrencileri.
Evet.
Evet, gayet ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz arkadaşlarımızın.
Değil mi? Çağırdı, biz de geldik. Spor yapalım.
Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Aileni soruyorlar kaç para?
Evet, evet.
Buraya çakıyor.
Bunlar erir mi abi?
<laughs> Bakalım ateş yakacağız, bir şey yapacağız bunu. <laughs> Yoksa erimez bu yağlar. Nasıl erir bilmiyoruz.
Nasıl ateş yakacaksınız lan?
Mangalda erir bu anca, bu nerede <laughs> eriyecek?
Mangalda aksine kilo alır.
<laughs> Abi yakmamız lazım bunları.
Yani sporda eriye değiller bir de.
O mangalda.
Ha, mangalda mı?
Evet.
Abi erir mi?
La odun bunlar da yakacak Mehmet.
Abi çok zor, çok zor.
Hareketlerle eriteceğiz diye geldik ha.
Bu salon, bu salon bu vücutlara biraz yetersiz kalabilir. <laughs> Siz nereye hazırlanacaksınız?
Olimpiyatlara.
Olimpiyatlara.
Olur mu ki?
Yani olabilir. Bu pimapenci misiniz abi siz? Bu balkon nerede?
Seninkinin yanında.
<laughs> Hocam biz erittik bak.
Seninkinin yanında.
Biz erittik artık.
İçine çekiyorsun ama.
Çekme önü
Hocamla biz
İçine çekiyorsun.
çekiyor. Önü çekiyor göt çıkıyor.
Dostum ben hocayım burada.
Göt çıkıyor geriye.
<laughs> O zaman daha sakat.
Dikkat et, götü kaptırma.
Kurcalamayın götü. Götü kurcalamayın.
Böyle mi hocam? Kollarım müthiş.
Kaçıncı gün oldu lan bu, 3 mü? Makine geliyor <laughs> yakında. Yani bu 30 gün challenge videosu değil. Salonumuza birkaç tane daha yeni malzemeler falan gelebilir. O kadar. Çok yoruluyorum. Evet. Salonumuzun 3. günü koşu bandımız bozuldu. Aksaklıklar, sıkıntılar var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Allah yardımcımız olsun.
Arkadaşlar 4 gün 5 gün falan fitness yaptık. Sonra dedik ki biz fitness yaparken sıkılıyoruz. Kickbox ekleyelim buna. Kickbox hocamız geldi. Hasan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
İlk günümüz. Bakalım neler olacak. İlerleyen süreçte sizlerin talepleriyle birlikte ben motive olacağım. Spor yaptığım alanda da böyle de bir seri başlatıp ülkede herkese meydan okumak istiyorum kickbox konusunda. Tabii ki de karşımda rakip olabilecek insanlar da olsun. Tabii şu an hazır değilim. Evet hocam sendeyiz.
Evet,
Evet. Benim birazcık boks geçmişim var.
ilk başta ayak duruşuyla ve guard duruşuyla başlıyoruz. Ayaklarımız birleştirdik yan yana. Evet, sağ ayağımızı çeviriyoruz. Biraz daha çevirdik. Evet. Tabii sen solak olduğu için solu çevir.
Evet ben sola.
Aynen, solu çeviriyorsun. Aynen. Hafif ayaklarımızı kırdık. Geçecek.
Delimine'yi dövebilir miyim?
Onun için hazırlanırız. <laughs> Yaparız.
<laughs> İlk rakibim o olacak.
O mu olacak?
Evet ilk rakibim o olacak.
Tamam o zaman. Daha sıkı çalıştırırız. Sıkıntı yok.
İsmail Balaban. Ya büyük.
Survivor'da şampiyon olursa inşallah onunla da bir maç ayarlarım.
<laughs> Büyük gidiyor. Ali Gürbüz olur mu?
Olur.
Enes Batur.
Türkiye'yi bırak, dünyaya kafa tutacağız.
<laughs> İşte bu be amına koyayım Ali. Şimdi şu mu?
Şimdi direkleri attık. Sıra kroşede. Sol kroşe.
Zafere giden yol, çekilen çile kutsaldır pusat.
Hazır mıyız?
Hocam.
Oo, çok iyisin sen. Başlamak için çok şey ya.
Hocam.
Dur oğlum, manyak mısın lan?
<laughs> Pusar.
Evet, şimdi diğer kısmını da biraz yapalım. Ondan sonra orayı şey yapalım.
Şu mu?
Buraya lapaya vuracaksın ya.
Ha, ciğere vur dedin ya.
<laughs> Ciğer çalıştıracağım ya seni.
<laughs>
O ciğermiş gibi düşüneceksin.
Aynen, çalıştıracağım ya seni.
Ha.
Bak işte ondan kestik orayı.
Tamam kestik orayı amına koyayım. Şu.
Evet. Hop. Evet. Aynen orayı. Bu şekilde.
Tamam hocam.
Sağ. Evet, çok iyi. Hop. Şimdi hop. Sol direkt. Sol. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Evet, ayakları unutmuyoruz. Ayakları çok açtık. Biraz daha kapatıyoruz. Makina ya.
<laughs> Bilal son sesle dövüşeceğim. İlk bu. Tamam. İlk bununla dövüşüyorum. Delimine, Bilal son ses. İsmail Balaban yer beni. Sonra sıradan YouTuber'larla kapışacağım işte. Futbolda çünkü rakip bulamadım kendime. Artık bir dal seçtim.
Ve ileriye doğru. Aynen bu şekilde. Bir de kafaya da atabilirsin. Atabilirsin.
Bu Gürkan Özkan, Headhunter, Christiansen döneminde Headhunter böyle dönerdi de şuraya vururdu ya kafayı şuraya.
Aynen öyle.
Yatırırdı şöyle dönüp.
Bayıltır adamı.
Şu.
High kick.
Hiking.
Aynen öyle.
Şu geliyorum. Vurduğumda
O götünü bir kaldır önce.
Yok, ayarlarız onu. Hiç problem yok. İçeri.
namlu burası.
Aynen öyle. Evet. Çok iyi. Güzel. Şimdi middle. Middle tekme de vuracağız. Vurduğumda çeviriyorsun ayağını ve elinden de destek alabilirsin. Çok iyi ya. Harbi makina. Bir de low kick var. Şu baldır kısmına vurulan tekme. Sen bana vuracaksın ama aynen.
Low kick'e savunma şu mu?
Kırılıyor ya ayak.
Evet.
İzlemişsindir.
Güzel gidiyor. Bir dövüşsem ben onunla uygun mu?
Şu an için erken ama bir 30 saniye olabilir yani bu ilk eldivenin heyecanı oluyor ya.
Hevesimizi alalım. Hani bunlar... Tamam. Tamam, izleyici de merak ediyor şimdi ne olacak diye.
Evet, şimdi bir dostluk maçı yapacağız. Maç demeyelim aslında. Normalde şu anda bunu yapmamız uygun değil. Eldivenin heyecanı var ilk başlarda. Hani bir yerlere vurmak istiyorsun, o hissiyat var. Onu atmanız.
Evet, yani ikimiz de hazır olmadığımızı biliyoruz ama bir mevzu çıksın inceden yani. Bunu şunu yaşayalım.
Giydiğinizde hakkını verin bir yani. Evet.
Hissetmek istiyoruz ufak çaplı.
Tamam. Sert olmayacak.
Aynen.
Tamam.
Hafif hafif bu heyecanınızı atın. Evet, şimdi kırmızı köşede marulkafa, mavi köşede kum torbası.
<laughs> Evet.
Şimdi göreceksin kum torbasını.
Evet hocam, evet.
Kum torbası.
Evet.
Birbirinizi acıtmayın canına.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi dağınık dövüşmeyin, zaten hareketleri az çok deneyin.
Yo, hareketlerimizi deniyoruz.
Birbirinizi üzerinde
Antrenmanda dökmediğin ter maçta gözyaşın olur, unutma.
Tamam.
kan olur doğru.
Pusat.
Evet.
Zafere giden yol çekilen çile kutsaldır. Başlıyor muyuz hocam?
Evet. Başlayalım. Çok sağa sola kaçmayın.
Dostluk kazansın.
Aynen öyle. Yok, göz temasını kesmiyoruz. Göz temasını kesmiyoruz. Aynen.
<laughs> Blok öğrenmiş.
Evet. Hadi, hani sağlanın nerede ya? Evet, devam.
<laughs> Kaçırdı. Hocam darbe alıyordum. Sikeceğim, ciddi vuruyor bu.
Evet. Devam. Oo, evet, marulkafa üst üste gidiyor. Stop, stop. 1 2 3.
İyi o, iyi. İyi o.
Evet, tamam arkadaşlar, bugünlük yeter. Bu maç dostluk maçıydı. O yüzden kazanan yok. İlk maçımızdı. Şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, sarılıyoruz. Spor, dostluk, kardeşliktir arkadaşlar. Kesinlikle şiddet olarak algılamayın bunu.
<laughs>
Hop, top durdu.
Hocam adam dostluk uyarısı yapıyor ya. Adam dostluk uyarısı yapıyor. Neler yaşanıyor arka planda?
Allah'tan bir kelime bilseydi.
Hocam. Kadın bir kickboksçuyla dövüşmek istiyorum. Böyle milli kadın bir kickboksçuyla.
Emin misin?
Son kararım.
<laughs> Hocaya da vuruyor arada.
<laughs> Hoca da bana çıkar.
Ama seninle de yapacağız.
Senle de yapacağız değil mi?
Seninle yapacağız. Seni onlara hazırlayacağım. Önce benim elimden geçmen lazım.
Evet. Evet. Tamam hocam. Peki bugün kaçıncı gün?
5 oldu herhalde. Göbek gidiyor canım senin de. Bayağı oldu.
Proje bu. Göbek bitirme projesi. Arkadaşlar bugün kaçıncı gün bilmiyorum ama artık işin içine fitness'la kickbox da girmeye başladı. Ne olacak bilmiyorum. Avrupa Şampiyonası'na hazırlanır gibi hazırlanıyoruz. Azmimi, hırsımı belki şu an gözlerinden göremiyorsunuz ama çünkü çok yoruldum. Ben ön kol mu giriyordum hocam? Şu muydum ben?
Aynen baba. Süleyman Naimoğlu. Bravo.
Lan bugün dövüşeceğiz mi yine boksta? Bak fitness bitiyor, hemen kickboksa geçiyoruz. Dövüşüyoruz değil mi bugün yine?
Dövüşürüz ya.
Tamam. Senle ne zaman dövüşeceğim ben?
Hazır olduğunda.
Tamam hocam. Sen ne hocam?
Ne zaman istersen.
Her yer hocam buna koyayım malzeme.
Ben hazır değilim. <laughs>
<laughs>
Şunu alalım mı buradan? Şunu, aa sen burada. Sen sandalye oturdun, bunu
Atlıyorsun ama 5 tane.
Ama bilmiyorum.
araya al ya. Yoksa bir bunun üzerine kroşe, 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 kroşe. Makina ya. Hop, middle. Hop, çok iyi bir daha. Hop, çok iyi. Evet. Evet. Hop, evet. Vururken çeneyi koruyoruz. Hani sol vurdum, sağı da kaldırıyorum gene. 5 6 7 8, biraz daha kaldır. 9.
Kaç oldu?
Kaç?
1.
<laughs> Tamam. Olmuşsun. Evet, kaldır ayakları şimdi. Bir daha.
Evet. Spor salonumuzun ilk müşterisi. Dur dur dur. Dur öyle değil.
Bu ne abi?
Bismillah.
Ha, pardon.
Hoş geldin ya amına koyayım.
Pardon.
Bu ne oğlum amına kodumunu?
Hocam yeni öğrenci.
Merhaba, hoş geldiniz.
De.
Arkadaşım mahalleden Firi.
Le.
Firi hocam ismi. İspanya'da yaşadı, yeni geldi.
Hocam ben yurt dışından geldim de.
Evet, Almanya'da da yaşıyor şu an.
Kung Fu. Kung Fu.
Hadi güreşeceğiz.
De. Oğlum bu delirdi mi bu? Gecesi. Oğlum dur bir amına kocam eline bir şey taktırmış. Sen taktırdın bunu koca.
Ama önce ısınman lazım.
Ben takip.
Birazcık ısınman lazım. Babam da gelsin bir boks maçı yapın. Olur mu?
Ne boksu lan?
Ama İsmail amca çok iyi ya.
Babam da gelsin bir boks yapın.
Oğlum çeneme bile vurar.
Kısa 30 saniyelik bir boks. İlerleyen süreçte de talep olursa ikinizi ringe çıkartalım. Var değil mi salonda ring?
Var hocam.
İkisi çıkabilir yani.
Çıkabilir.
Çıkar mısın?
Çok.
Geldi.
Geldi.
Raki geldi.
Bravo.
Bravo.
La var sikerim
Raki geldi.
Onlar hakikaten. Rakı amına kodum.
Al. Dur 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 dur. Hoş geldin abi.
Ya.
Tak tak tak. 30 saniye. Hatta 45 saniye.
Kalemi kırılmasın.
Ben ne takacağım?
Kalemi kırılır bak.
Kalem alalım.
Vallahi.
Ya.
Kalemini kıranı ağacı kökünden sökerim.
Oğlum senin bunun içi terlemiş. Dur oğlum elim sıkışıyor. Bunu al eldiven.
Ulan adam öyle bir yapmıştı ki adam diyor ki içine toz moz kaşıntı tozu falan koymuşsun.
Yere koydun lan benim malzeme.
<laughs> Hayır, kaşıntı tozu falan yok.
Yere koydun.
Şurada.
Şişe diyor mu?
Mavi köşede Koko Firi. Sen onun antrenörüsün.
Evet.
De.
Bu masaja yatıyor lan.
Dur amına kodum. Dur oğlum dur fazla dur bu oğlum sıkışacak sen.
Elleme onu az sonra ben onu masaj yapacağım.
Tamam.
Elleme siz.
Oo, çok iddialı.
Oo. Diyor diyor.
Ya.
Hop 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 hop.
Sakin.
Sakin.
Tamam da kasları
Evet.
Belden aşağı yok mu?
giydim.
Kask takalım kask. Annem de geldi, annem de geldi.
Cesaret
<laughs> Evet.
Ya.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Evet. Şuraya gel, şuraya otur.
Bak abam büyük Mehmet'ini içeceksiniz.
Ayda.
Mehmet'i var ya öyle bir yordum ki şimdi birazdan duş alıp hemen yatacağız.
He?
Lan ne yorması? Döv diye döv.
Döveyim mi?
He?
Tabii.
Anne otur.
Adam yormaz oğlum. Sen iste yaparım bunu.
İzleyicimiz de geldi. 1 milyon kişi oynuyoruz bu akşam.
Kiminle kim oynuyor?
Firi ile babam.
Oğlum getir bir yerine vur.
Yok yok.
Oo hemen.
Vallahi.
Kırmızı köşede Antalya'nın temsilcisi İsmail.
Ya. Sana ben diye dedi.
Evet, mavi köşede Spartalı Firi.
Ne Isparta'sın anam sen.
Yap şovunu yap. Helal.
Ya.
Evet. Hocam hakem sizsiniz.
Sert vurmak yok.
Sütçüyüm, sana süt verebilirim.
Yani hafif böyle bir birbirinizi yoklayın yani.
Şöyle.
Oğlum babam dayak yiyecek diye korkuyor.
Aynen hafif. Yüzünüze çok sert vurmayın.
Vur bakalım vurma yok diye adam.
Tamam.
Round'u
Güzel bir şey çıksın orada.
Nereye vuracak?
başlatıyoruz mu hocam? Round'u başlatıyoruz mu?
Roundu başlatıyoruz.
Evet.
Lan nereye vuracak adam?
Ama 3 dakika.
Söyleme ki normal öyle böyle şey.
Allah ne verdiyse İsmail abi.
Le.
Ya.
Bunu al boks maçına.
Sen...
Evet.
Benim laflarım boy boy, Firi sikecek İsmail Kovboy.
Evet Koko.
Kovboysun kovboysun, gelen geçen sana koysun.
Birinci roundumuz şu anda başlıyor. Kırmızı köşe ve mavi köşe. Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Başladı.
Sarılmak yok. Bir dakika stop.
Ben burada kalksam oğlum.
Selamlaşacağız ilk önce.
Kickbox'ta
Tamam hocam.
Aynen.
selamlaşma böyledir.
Bir şey diyeceğim.
Aynen öyle. Ondan sonra.
Harbi harbi ilerleyen süreçte bir ring ayarlasak ikiniz önce güreş sonra kickbox yapar mısınız?
Lan bakarız
Bir hafta boks, bir hafta güreş. Hadi başlıyor.
Hadi.
Evet.
Ne hoca selam veriyoruz.
Aynen. Sert vurmayın çünkü bu işin harbi şakası yok. Yüzünüzü şey yapar.
Tamam öyle adam baba.
Tamam lan tamam.
Aynen.
Yüzünüze doğru vurmayın, kulaklara, karna.
Şöyle.
Aynen böyle ciğerlere falan. Evet başla hadi.
Tamam.
Ciğere mi?
Aynen.
Ya önden ne diyor?
Oo İsmail amca tehlikeli.
Omuza yok mu?
Var var omuza var.
Ee?
Hafif yüze de dokunabilirsin hafif ama. Oo çok eğil, öne eğilme. Koko firi. Evet. Oo İsmail amca.
Oo. Oğlum beynime vuruyor ya.
Kafaya yok mu?
Bak be depen sütü gider de başımız inşallah.
Ne vurma başlıyorum. Nereye vuracağım ben? Hocam nereye?
Oğlum bunu alma kusma çamana kodumuna.
Ne? Ne oldu?
Adam vura vuruyor ya.
Nereye vuracağım ben?
Ama
Ha,
Kaskını tak.
havana vurma diye ya.
götüne vuruyor. Lan.
Tamam.
Tamam sakin İsmail amca
Hayır, buralara yüzüne
De.
biraz daha yavaş.
vurma yok, yüzüne.
Sert vurdun bayılacaksın adamı.
O herif delirdi.
Yüzüne vur.
Aynen.
Vallahi
Yüzüne vurma yok.
Şuraya vur ya, karnına vur.
laf anlama.
Buralara vur.
Oğlum bu göte vurma diye başa vurma diye vuracağım ben.
Sanırsın deve hırsız derken hırsız tuttu da dövüyor.
Hadi devam, devam.
Evet hadi.
Vay anam.
Devam.
Oyunu durduruyorum. Hadi ağlayacaksan oynamayalım.
Vallahi.
Alacak manyak mı lan bu?
Devam.
İkram dinlen köşelere.
Dur, ora bizim köşe, ora bizim köşe.
Köşelere.
Bu durum bunlar baba tam karıştı da pazarı.
Anne gel masaj yap.
Nefes al, ver rahatla.
Bunu çöz zamanı benim bu ne pazarı.
Fazla dövmek yok.
Oğlum kim vuruyor lan bana?
Lan kolum kaçtı lan.
Annem.
Gör.
Annem darbeye alışsın. Anne taktik ver.
Öcüm
Sana ne diye Hasan
Öcüm alan bari diye.
Ulan ben de aç.
Dişli değiştirelim dur.
Biraz daha sakin.
Ne dişi? Bu hakikaten çok kaptırdı bu temekeli, ben de şeyi sakat.
Bir 30 saniye daha yapacağız. Sakin ama ondan sonra bitireceğiz.
Tamam.
İkinci round başlıyor.
Sen de çok eğiliyorsun. Yere kapanacakmış gibi.
Sarılıyor bir de hocam, çok sarılıyor.
Bir de sarılıyorsun.
Hadi beyler.
Güreş değil bu.
Ne yapacağım?
Ceza yersin.
Tamam mı?
Ne?
Hadi beyler.
Tamam yavaş yavaş.
Gong!
Gurur bir görmez.
Çorabı çıkar Mehmet. Çorabı.
Şuna bak.
Babet çorapla.
Boksörümüzün babet çorabı çıkıyor şu anda. Babet çorap da.
Vur aman hadi bak sana çorabını gösteriyor.
Evet devam hadi.
İsmail elleme, çocuk bayramı görsün.
Bayramı görsün değil lan. Ramazan bayramı geliyor.
Ramazan olmasın Ramazan.
Evet mavi köşe. Mavi köşe darbe aldı.
Hop hop. Mavi köşeden havlu geldi.
Oo! Havlu geldi. Havlu geldi.
Ya bizim hoca aman hemen pes etti.
Oynayabilirim diyor ama görüyorsunuz.
Kalbime bak amana koydum, nereye tutuyorsun?
<laughs>
Kutur kutur atıyor bu kan nereye tutuyor diye.
Evet hemen sarılıyoruz.
Evet dostluk kazansın, bir sarılın.
Evet şöyle alalım sizi ortaya.
Sen de.
Bu bir dostluk maçıydı.
Evet.
Evet.
İkinizi de tebrik ediyorum. Ama İsmail amca vallahi izlediğin kadar varmış.
Sağ ol. <laughs> Yok canım.
Maşallah. Senin de cesaretinden dolayı seni tebrik ediyorum.
Oğlum keklik gibi şekeri adam yerde durmayacak.
Çok güzel mücadele ettiniz.
Evet bravo.
Aferin İsmail, aferin sana.
Evet tebrik geldi.
Bravo. Bravo.
Ya.
Organizasyon başkanımız.
Ne oluyor gari bu maçı şey mi?
Neyse çocuğu mahvedecek ya.
Spor başkanı.
Spor başkanımız, organizasyon başkanımız, salon sahibimiz Havva Hanım da bugün teşvik ettiği için teşekkür ediyoruz Havva Hanım.
Şimdi koca bıyığın havada.
Öpeyim elinizi. Öpeyim. Ben de dövüşeceğim birazdan.
Oğlum seni parçalarlar.
He?
Seni parçalarlar.
Firi ile dövüşeceğim ben de.
Belki merak ediyorlardır, sorsun yani. Düşünceleri ne yani, bu ilk defa böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet.
Aynen ilk defa.
Yani nasıl bir şey, bu nasıl bir vücudunuza nasıl bir hissiyat veriyor, nasıl bir korku veriyor?
Tepki neydi hocam? Ne hissediyorsun şu anda? Dayak yedin.
Adam ödülsü diyor lan karşıda adamın içeceğim bilemem. Şekeri bu.
Güreş olur mu ama? Önce güreş olsun değil mi?
Hırslandırıyor adamı.
Güleş olur.
Hırslandırıyor değil mi?
Hırs vurdukça vurası geliyor değil mi? Önce söz verin. Ben de burada izleyiciye söz vereceğim.
Ne?
1,5-2 senedir sizi güreştireceğiz diyorsun.
Ben güleşelim dedik ha.
Önce yağlı güreş.
Tamam.
Önümüzdeki haftalar içinde. Sonra da boks.
Sonra minder mi? Bok.
Sonra minder mi?
Yok.
Önce yağlı güreş.
Yağlı güleşini alın, minder güleşini alın.
<laughs>
<laughs> Oğlum minder ayrı lan.
Ben karı sandalye minder güleşi diyor.
Minder ayrı. Önce yağlı güreş gelecek. Bu videoya 50.000 like gelirse sonra da kickbox gelecek ringde. Teşekkür ediyorum Firim. Çok sağ ol.
Hani has şeyci gibi eline bir de şey takmış aman oğlum bizi oynaştırıyor buralarda.
Reis çok teşekkür ederim. Ama yoruldunuz.
Ama adam öyle şey diyor ha.
Oo.
Vallahi maşallah var.
Adam iyi sekele.
Sen yüzüne dua et vurmadı. Eğer yüzüne vursaydı bilerek vurmuyordu yüzüne. Birkaç tane vurdu ama aradan
Evet.
Yani biz de onun taşlarına vurmadık.
kaydı.
<coughs> Hadi ya.
Ondan sonra benim çökertmeden çıktım da halin diyene taşlarlı gezelim.
On tane taş yapmış. <laughs>
<laughs>
Hastanede yok. Hoca İsmail amca 70 yaşından sonra şeyi kestirsin malı da yüzü şeyden mi gezersin, öbür taraftan mı gezersin?
Hocam nerede gezilecek öyle? Tutarım ben, o zapt ederim ben.
İsmoş derler ondan kere adamın sıkıntısı büyük olur ondan kere. Dur bakalım ben bir de şey ip atmaya bakalım.
Bitti mi sizin işiniz?
Bitti.
Vallahi.
Hı. Bravo Koko!
Çok iyi.
Bana dolanıyor. Yat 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 gari tamam gaza geldi.
Bravo!
Sağ ayağıma bas.
Bravo Balaban!
Sen basan mı?
<laughs> Ya bu.
Yok, oturuyorum.
2.
Lan da kaçır, oğlum kaçıracak lan.
Böyle bak.
<laughs> Kaçıracak vallahi.
Hadi.
<laughs> Tamam tamam. Aklıma video da kasıyor geldi aman.
Tamam.
Osuracak yere osuracak.
Yanlışlıkla gazı sanarız burada duramazsınız ama kaçarsınız. Ama gene iyi. O gün ben osurduğumda sizin korona olup olmadığınızı test ettim.
İyisin.
Baktım kokuyu alınız ah diye cam açın.
Ve şu anda evi Firi osurdu. Daha da zorlaşıyor. <laughs>
Ama sadece sesi duysaydınız sıkıntıydı.
Evet. Baktın herkes koku tadını alıyor.
Tamam işte. Bedavadan test yapayım. Tane ister. Hastane deli para.
Evet, spor salonumuzun son öğrencileri geldi. Beyler hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk.
Kum torbası bravo.
Tsubasa mahalleden.
Hocam demir yumruk ve Gym Faktör.
Devam hocam.
<laughs> Salonumuz böyle devam edecek. Yani burada istediğimiz videoyu sizin talebinize de göre sürekli çekebiliriz arkadaşlar. Sürekli değişim videosu olabilir, boks videosu, güreş videosu ya da burada challenge videosu isterseniz aşağıya yazıp like attığınızda bizi motive ederseniz memnun oluruz. <laughs> Mükemmel kadro. Hem komik hem spor. Pandemide ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Mükemmel eğlenceli oluyor bizim için. Sizin talebinize göre de burada sürekli videolar <laughs> çekmeye devam edeceğiz. Yetenek avcısı bir şeyler yapıyor.
Bunu buraya ortaya şimdi ortalık kapandı biliyor musun? Stripçici getirdim ben buraya. Dans edecek demirde.
Tamam, ben tutuyorum. Aa.
Hadi bakalım oyna bakalım zilli bom bom bom.
Amına koydum, o neresi tırmanacağım ben göre her yer budaklı ya. Götüme giderse.
Ne olacak çıkarız Allah. <laughs> Sen de İsmail'im Allah billahi.
Sen burada döneceksin Koko. Sonra bunu buradan kim alır sen <laughs> yarışmayı kazanacak.
Hemen bu basına laf söyletti ya. İyi ki bir proje bulduk hemen araya girecek yalaka don.
Hadi kapanışı yapın.
Arkadaşlar videoyu bol bol likelayın, bizi yorumlayın, ondan sonra tıklayın İsmail amcayı.
Ondan sonra devamı gelecek.
Kötü olur mu?
Kıspet giyecek, yağlı güreş yapılacak, davulcu zurnacı gelecek, cazgır gelecek.
Lan ben şortla gene güleşirim.
Vallahi.
Bu iş olacak artık.
İki tane şortu sonra sıyırır mı sıyırır vallahi bak. <laughs> El kabak görme hasret gayrı zaten.
Valla sen tam yağla şöyle elimi soktum kısmetten var ta
Ortalık şeyden.
Cart.
şey.
Ya göstereceğim de benim götü elle.
<laughs>
Amcam öyle diyeceğim diye.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Vallahi. Hadi bakalım kendinize bak.
Hoş kalın, dost kalın.
Hadi bakalım.